Ne dedim böyle atıyorum Bursa'nın Trilyesi'nden, ne bileyim Çekirgesi'nden, Nilüfer'inden güzel bir yerden bir triplex evde de oturtturuyordur dedim. Yani böyle ben az solistim, şuyum buyum deyince öyle planladım kafamda.
Adına layık.
Onun kendine ait evi var, Yalova'da yaşantısı var. Biz Bursa'dayız. E, ben de eşimle birlikte çalışıyoruz. Elimizden geldiğince kendimize şükür halimize e, geçindiriyoruz.
Çok şükür.
Gül Hanım, gelininizin evi çok sade. Sizin gibi şatafatı sevmiyor galiba. Her şey sıradan olmuş.
Evet, kendi istediği gibi döşedi, daha sonra düzenledi.
Ha, düğün de öyle olmuş, çok sıradan olmuş, çok sade olmuş. Yani ben biz size sanatçı olarak e, yakıştıramadım aslında. Çok şeyler olmalıydı, çok güzel şeyler olmalıydı.
Hala söylemeye çalışıyorum. Orada sanatçı yoktu. Orada bir anne vardı. Orada bir baba vardı.
Tamam hayatım, herkes de böyle, sizin gibi çok insan var.
Yani çocuğunun, çocuğumun orada... <laughs>
Ama diyorsun ya sanatçıyım, anneyim, babayım.
Evet.
Yani çok e, sıradan olduğu için ben söylüyorum.
Orada bir asolist olamazdı çünkü gerçekten e, annelik bambaşka bir şey.
Çok güzel bir şey.
Çocuğunuzu veriyorsunuz.
Tabii ki annelik bambaşka, biliyoruz.
Giyinemezsiniz, süslenemezsiniz. Yani ben orada ben öyle bir ben öyle bir insanım.
Ne demek canım?
Farz yok.
Oğlumu veriyorum ne demek? Kız alıyorum ama.
Kız alıyorum
Sen kız
Bir
da oğlunuzu da
alıyorsun.
yandan da kız evladı alıyorum.
veriyorsunuz.
Tabii kız alıyorsun sen.
En mutlu günüm.
Nasıl oğluna veriyorsun? Kızı alıyorsun sen.
Bir de ben erkeklerle büyüdüğüm için, erkek çocuklarıyla büyüdüğüm için, onlara baba olduğum için hep takım elbise giyindim.
Üzgün müsünüz yani?
Hep. Çocuklarımın merasimlerinde, çocuklarımın diploma törenlerinde bir tek sahnede böyleyim.
Bir tek sahnede mi böyle giyindiniz?
Damlacığım nasıl tanıştın eşinle bir anlatır mısın?
Tanışma hikayem şu şekilde. Üniversitede ben Yalova Üniversitesi'ni kazandıktan sonra e, biz aynı sınıfta tanıştık.
Evet.
Açıkçası ondan ziyade e, kayınvalidemle tanışmam e, bir ödev yaparken açıkçası tanışma fırsatı bulduk birbirimize. Daha sonrasında beni yakından tanımak için e, evine davet ediyordu zaten yemeğe vesaire. Daha sonrasında e, bir gün, yani eşimin de haberi yok, benim de haberim yok. E, çat kapı bana şöyle bir soru sordu. Seni istesek nasıl olur dedi. Ben böyle kaldım.
Ah.
Evlilik teklifinden önce mi?
Evet. Ev, evlilik teklifinden önce kayınvalidem beni istedi şu şekilde.
Gerçekten mi? Önce kayınvaliden istemiş seni.
Aynen.
Çok ilginç. Sen ne dedin peki?
Bana yani şöyle işin açıkçası bana kayınvalidem evlilik teklifi etti.
Aa.
Öyle söyleyeyim. Ben eşimden evlilik
Gerçekten öyle olmuş.
Çok enteresan.
teklifi almadım. Eşimden evlilik teklifi almadım.
Kızlar, kızlar yaklaşık yirmi dakikadır şu elinizdekilerle cebelleşip duruyorsunuz.
Aman güzel olsun diye Seda Hanım.
E ama e, bir yandan da birbirinize laf yetiştireceksiniz diye kız yemek yetişmeyecek.
Doğru, çok doğru.
Damla sana evlenme <laughs> teklifini kayınvaliden mi yaptı?
Şimdi yetişti, şimdi yetişti. Evet, bir anda evde seni istesek nasıl olur?
Gerçi.
Beni çok beğendi.
Ay bayıldım buna. Perde insin.
Oğlum evlenme teklif etmedi. Ben istedim gelini.
E, oğlun sevmedi mi, görmedi mi?
Üniversitede beraber. Çok sevdi ki ben e, biliyorum onlar beraber okuyorlar.
Yok yok, seviyormuş.
Git, evdeyiz, bizde kalıyordu gelinim. İşte yurtta kalıyordu, bizde kalıyordu.
Ha.
E, stajları vardı onların. Staja gideceklerdi Bodrum'a. Turizm otelcilik okuyorlardı, işletme okuyorlardı. Dedim ki çok sevdiğim için Damla'yı, madem dedim gidecekken gideceksiniz, e, kızı isteyelim dedim Olkan'a. Olkan dedi ki yok canım daha neler anne. Yani Olkan Damla'ya evlenme teklif etmedi. Ben direkt girdim.
Evet.
Sonra şaşırdılar, hayır falan dediler. Sonra işte annesine söylemiş, geldiler. Bir hafta sonra istemeye gelsinler demiş.
Peki sonrasında oğlunuz teklif etmedi mi? Yani evlilik teklif etmedi mi? Direkt öyle hadi patara kütere git git.
Direkt gittik istedik.
Evlenme teklif et. O zaman gelininizin içinde bir ukde kalmıştır. Bir evlilik teklifi almamış.
Zannetmiyorum onlar. Onu ona sormak gerekiyor ama hiçbir sıkıntı yok bence.
Bence kalmıştır. İçinde bir ukde kalmıştır. Evlilik teklifi almadan erkek arkadaşından direkt hadi istemeye gidiyoruz.
Yani çocuk e, tabii etmediyse illa bir iftesi kalmıştır. Onun demesi gerekiyordu zaten.
Tabii. Yani
Sen istemeden de.
de teklif etmesi lazım.
Tabii.
Benim çocuklarım çok laf dinlediği için beni.
Benimkiler de dinler. Ama ben müdahale etmem.
Ve korkarlar benden ama.
Yok, korkma var.
Eşiniz var mı?
Eşim var.
Babayla büyüdükleri için siz siz sadece ve sadece annelik yapmışsınız ve yani korkutmamışsınız, sevgi vermişsiniz.
Korkmazlar. Saygı duyarlar ama korkmazlar.
Ben de öyle değil. Yüksek sesle kızmalar, bağırmalar, sonra sevgi, sevecen annelik rolleri. Sonra işte ne bileyim,
Hay o çocuğun psikolojisini de bozar ki.
hayır bozmuyor.
Anne rolü mü, baba rolü mü ayırt edemez.
Bozmuyor. Bozmuyor.
Psikolojisi bozulur çocuğun yani.
Bence bozar.
Bozulmuyor.
Annenin bir model anne var.
Acaba bu anne mi baba mı diyecek?
Anne modeli var değil mi mesela?
Yani
İlgilenen, çocuğunu sarıp sarmalayan.
Ama ürküyor, korkuyor. Yani benim annem karşımda ama bir şey söylersem
Bakın size bir şey söyleyeyim mi?
babalık mı yapar diyor.
Bir anne hem baba hem anne oluyorsa çocuk babanın hasretiyle yanıp tutuşuyor. Onu söyleyeyim.
hiç öyle bir şey yok.
Tabii tabii.
Hayır, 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 hayır.
O boşluğu
Düğününe bile
Bir
dolduramıyor.
çağırmadım.
anne hem baba hem anne olamıyor.
Düğününe bile çağırmadım.
Hani siz diyebilirdiniz oğlum babanı da davet et.
Evet, bir anne hem baba hem anne oluyorsa o çocuk bütün sevgilerden yoksundur.
Yani ne kadar kötü olsa da baba, babanıza gidin.
Hiçbir sevgiyi tatmaz.
Gördük, gittikleri zaman üç yaşındaydı küçüğü, büyüğü beş yaşındaydı.
Ya onun kendi iç duygusuna, o iç duygusuna onu söyleyeceksin. Olmuyor.
Depremden beri görmedi, aramadı, sormadı yani. Hiç görmediler. Hiç babayı hiç görmediler.
He. O, onu bilemeyiz.
Ama o belki
Onun içini
Nasıl
baba
bilemeyiz.
yapabilir?
çocuklardan bekliyordur bir telefon, bir sevgi, bir ilgi, alaka.
Baba mı?
Ama çok küçük yaştalarmış.
Evlendi, Kuşadası'nda gitti diyorum sana yani. Ya hiç arayıp sormadı.
Baba da mı aramadı hiç?
Hiç o arayıp sormadı.
Aramamış.
Allah Allah.
Aramamış.
Tek başına büyüttüm, evet. O yüzden hiç babaya karşı en ufak bir sevgi bile ihtiyacımız yok diyorlar.
Kızlar hem işinizi yapın hem beni dinleyin.
Balayına gittiniz. O da ne? Konaklayacağınız oteldeki odanızın yan odasında kayınvalideniz kalıyor.
Yok artık.
Hayda.
O anda ne yaparsın?
Orada da mı
Damla.
Şok geçiririm.
ya?
Ne oluyor derim. Yani neden böyle bir şey yaptın anne derim. Sonuçta biz balayına çıktık.
Evet.
Ve baş başa olmamız gereken bir yer. Sonuçta bu e, kafamızda dinleyeceğimiz düğün stresi vesaire üstümüzde. Ve ben buraya kafa dinlemeye geldim eşimle birlikte.
Ha.
Ve ilk defa çıkıyorum. Neden derim. Yani neden böyle bir şey yaptım? Bir sebebini sorgularım. Ya bir sebebi yoktur. Ben de tatil yapmak istiyorum desin.
Hayır, ben böyle istiyorum dedi. Zaten seni de ben aldım. Ben istedim, ben aldım dedi.
Evet ama bari keşke başka bir otele alsaydım derdim.
Seni kendine almış o.
Ay.
O sen de niye o doğru ya?
O kadar da değil yani.
Ama öyle o kadar diyor sana. Diyor ki o kadar.
Zaten bayramda, seyranda, hafta sonu vesaire birlikte görüşüyoruz. Balayında bari yalnız bırak derim.
Ay, kocan da derse ki bırak annem dursun yanımızda.
O zaman tek başına tatil yapsın.
Kim?
Kayınvalidem.
Kocanı mı alır gidersin oradan?
Evet.
Hayır, kocan kalmak istiyor.
O zaman birlikte tatili bırakıp dönüyoruz eve derim.
Hep beraber eve.
Eve dönelim. Ne yapalım? Zaten zaten yani sonuçta ha balayına gitmişim, ha evde oturmuşum.
Bunu da bir, bir, bir dizide bunu da gördüm valla.
Fark eden bir şey olmayacak. Yani geri döneyim derim.
Aysun.
Ya bunun sürprizi mi olur Seda Hanım yani? Bir gidiyorum annem yan odada. Niye? Ne var yani? Niye geldi? Ben ne yaparım öyle bir durumda?
Evet.
Hemen internet üzerinden hemen güzel bir işte otel olur.
Ha.
Neresi olursa hemen rezervasyonumu yaparım. Sonra da kapıyı tıklarım tık tık tık. Anneciğim bak sana buradan daha güzel bir yer buldum.
Ha.
Git orada güzel güzel tatilini yap.
Aa.
Ay bizi de bir baş başa bırak.
Gitmiyorum dedi. Yok gitmiyorum dedi. Ben de sizle olacağım dedi.
Gitmiyorsa biz gideriz.
Siz ama kocan diyor ki gitmeyelim, o da bizle olsun diyor.
Ama niye bırakmıyor bizi Seda Hanım yani?
Bilmiyorum, ona soracağım.
Aa eşime bak, o da annem de kalsın.
Ben ne bileyim.
E, o kalsın diyorsa kalsın o zaman madem.
O zaman senin annen de gelsin.
E ah!
Aa evet. Ay bana bak.
Evet. Ay Seda Hanım.
Kızı sakinleştireceğim. O zaman benim annem de gelsin de.
Eh, evet.
Ara anneni.
Çok mantıklı. Ay niye benim aklıma gelmedi bu ya?
Çağır kız. Ailecelik güzel bir balık.
Hemen evet ben de annemi babamı ararım.
Ne yaparsın arayıp ben senin annen olayım.
Tamam.
Beni ara.
Tamam. Arıyorum. Çaldı ve açtınız. Alo anneciğim. Güzel.
Aysuncuğum yavrum nasıl geçiyor balayın?
Ay anne hiç sorma ya.
Aa
Kayınvalidem bize rahat vermiyor.
nasıl?
Evet. Yani bir baktım yan odaya yerleşmişler.
Kayınvaliden.
Evet.
Aa dur ayol, ben hemen valizimi hazırlayayım.
Hah, ben de bunu bekliyordum anneciğim. Ben de tam onu diyecektim.
Hemen geliyorum.
Kalk sen de babamı al, hazırlanın, güzelce bir tatil yapalım.
Hemen. İlk uçakla oradayım.
Tamam anneciğim, hadi çok öpüyorum seni.
Hemen o, ba- babanı da alayım. Hatta te teyzengilleri de çağırayım.
Tabii. Ablamları da alalım. Onlar da gelsin.
Cümbür cemaat. Geliyoruz. Kapat yavrum sen.
Tamam anneciğim.
Olur mu öyle şey? Heh, hadi güle güle çocuğum.
Görüşürüz.
Tamam. Demek ki ne yapıyoruz?
Annem tabii ki.
Tepki gösteriyoruz.
Aa.
İstemiyoruz.
Ay istemem ben ya.
Tamam.
Ne işi var?
Peki. Sen ne yapıyorsun? Hadi yeter cebelleştin onunla. Al bak al bitiriyorlar. Al al.
Ne yapayım Seda Hanım? Yetiştirmeye çalışıyorum. Güzel olsun istiyorum ben de. Elimden geleni yapıyorum.
Bir gittin ki kocanla Neriman baş köşede oturuyor.
<laughs> Beklerim. Ama
Kocanla ah ne güzel güzel bir balayı geçireceğiz derken Neriman baş köşede.
şimdi <clears throat> önceden gitmeden önce olduğun uzak bir yere giderim. Ta neresine giderim. Ondan sonra <laughs> bunlar zaten uçağa binemiyorlar.
Ben anladım kayınpederin bı- bırakıyor işin ucunu ama Neriman bırakmıyor.
<laughs> Azerbaycan şuradan iki saatlik daha.
Neriman geldi.
Ben gitsem Amerika'ya gittiğimi düşünün.
Olsun geldi.
Kaç saatlik yol. Dayanamazlar.